Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine bir haftanın ücretsiz Steam oyunuyla birlikteyiz.
Hangisiyle birlikteyiz Can?
Sen söyleyeceksin onu, sen buldun oyunu.
Ben mi söyleyeyim?
Tabii ki sen söyleyeceksin. Hangisiyle birlikteyiz Erinç?
Ben bulmadım. Ben yorumlara baktım. Bir tane Heroes and Generals yorumu atmış birisi.
Evet, sizden gelen yorumlar doğrultusunda bugün Heroes and Generals oynuyormuşuz.
Evet.
Ekranın sol tarafında gördüğüm tarafıyla Heroes var, sağ tarafında da Generals var.
Generals bunun ranked'ı gibi bir şey sanırım. Çünkü savaş şeyine giremiyoruz şu an.
Sağ tarafına giremiyoruz oyunun <laughs> arkadaşlar, sol tarafına giriyoruz.
Evet.
Bir dakika, oyunun başlangıç ekranı bu mu?
Bu abi.
Dümdüz buraya mı giriyorsun yani?
Bura evet. Abi oyuna girince bura.
Şimdi buraya girdin, burada bir tane şey var. Gerald Schultz var.
Gerald Schultz var.
Alman askeri herhalde bu, değil mi?
Evet.
Başka yok mu?
Aynen öyle. Başka şeyler var. Sovyetler var. Amerika var bir de Can.
Bak, oyunun ana ekranı burasıymış.
Ya şimdi öyle tam olarak öyle değil. Oyuna girdiğinde Almanlar var, Rusya var, bir de Amerika var.
Bir dakika, şimdi Almanlar var. Sovyetler var. Bir de Amerika var. Alman askeri alalım.
Evet, ben de Alman seçmiştim.
Alman askeri hangisiydi senin? Alman seçmedin şu an. Alman mı seçtin?
Alman seçtim şu an.
Şimdi farklı bak şeyler var sanırım. Bu Infantryman diye geçen Schütze.
Evet.
Dur bir dakika dur, başka biri var. Kim o?
Burada şey var. Paratrooper var.
O neymiş? O da Schütze. Bastian Laverens başka.
Başka şey var.
Recon var bir tane.
İsimlerini değiştirebiliyoruz bunları.
Friedrich Faust. Ha, isimleri random yapıyor.
Bastian Langenberg.
Bastian Langenberg. Güzel güzel.
Bu işte sniper falan bu.
Recon var başka.
İşte tankçımız var.
Tankçı var başka.
Bir de uçakçımız var.
Aa, farklı farklı her tipten bir tane var.
Evet.
Biz normal şey tüfekli alsak ya.
Zaten bunları alamıyoruz yani.
Niye, fakir miyiz?
Biz fakiriz. Bunları
Oyun içi parayla 200 bin, gerçek parayla da 2000, bizde 304 altın var.
gerçek parayla 2000 olarak, evet 304 alalım.
Bizim altınımızı al. Başka bir şeye bak bakayım, şurada neler vardı? Paratrooper vardı bir tane. Paraşütçü vardı.
Şu mu?
Evet, bu paraşütçüyü de alamıyoruz mu? Onu da alamıyoruz.
Ha, 71.
Biz dandik şeyle mi oynayacağız? Rifleman'le mi oynayacağız?
Evet, biz böyle şey kiralık elemanla işte oynayacağız şimdi.
Tamam, şimdi bunun olayı ne abi?
Bunun olayı ne biliyor musun?
Yarı otomatik bir
Burada işte silah var.
silah var.
Tek silahla başlıyorsun oyuna.
Rifle.
Ben biraz renk atladığımdan dolayı bir tane tabanca aldım.
Bir dakika, silahla başlıyorsun. Tabancaya da yancı olarak mı veriyor? Tabancayı her oyun ilk defa yanına verir en başta.
Yok yok, bunda sadece tüfek veriyor.
Peki bununla maçlar nasıl oluyor?
Daha ilerledikçe silah şeyini alın.
Hani girdiğin oyun şimdi.
Abi şurada to battle diye bir şey var. Tuş var.
Hayır, ondan dolayı sormuyorum. Hani farklı seçenek var mı?
Ne?
Sürekli aynı maça mı giriyorsun yani?
Sürekli aynı maça girdim ben. Yani farklı bir mod bulamadım. Varsa da bilmiyorum. Görmedim. Sürekli aynı maça giriyoruz. Ama bu 10'a 10.
Peki maçlarda kaça kaç kapışıyoruz? O bayağı kalabalık ortam. Şey mi peki?
Evet.
Karşı takımın tamamını öldürmeye yönelik mi yoksa belli bir süre içinde en çok
Yok, Capture and Hold geldi hep ben oynarken.
ha şansına
Hani farklı bir şey gelirse görürüz, gelmezse bilmiyoruz.
ne yapıyorsun Capture and Hold'da abi?
Abi gidiyorsun, şey yapıyorsun işte, mekanı ele geçiriyorsun.
Mekanı ele geçirip o sende kalmasına sağlıyorsun.
Aynen öyle.
Yerden yüksek gibi bir şey yani bu.
Evet.
Yok, yerden yüksek öyle bir şey değildi.
Bilmiyorum galiba.
Ben de fark ettim bilmediğini.
Ne oldu şimdi?
Kaydımız durdu. Tekrar başlatıyorum. Hop, tamam. Onları birleştirdim.
Evet, oyunun başlangıç ekranındayız şu an arkadaşlar.
Başlangıç ekranı. Şu an 7'ye 6 ama yani tam doldu mu 10'a 10 oluyor.
Bir dakika, Almanya ile Rusya kapışıyor anladığım kadarıyla şu an, öyle mi? Biz Almanlar, karşıda Rusya.
Evet. Böyle tıklıyorsun map'e. Deploy diyorsun.
Oraya seni sallıyor mu?
Aynen öyle.
Şey mi bu peki? FPS mi? Vallahi FPS.
Evet, FPS.
Vallahi silahımız da var. Vallahi koşuyoruz da.
Vallahi bu şimdi siyah beyaz değil oyun. Açıl ekran.
Burası ısınma mı? Şimdi zoom yaptığın zaman
Isınma değil, şimdi şuraya gidiyoruz işte. Ne zoom?
biraz görüntü karanlık mı ya?
Şimdi bize güneş vuruyor ya karşıdan. Ondan.
Güneş nerede oğlum? Güneşi nereden gördün? Bir göstersene güneşi ya.
Ne güneşi ya?
Güneş vuruyor ya karşıdan dedim.
Oğlum camdan gelen güneşten bahsediyorum.
Olsun.
Camdan gelen ışık.
Camdan gelen güneşten olmaz bu.
Olur işte, karartıyor. Ben az önce oynuyordum bunu, gayet bu kadar karar.
Açsana biraz şeyini.
Dur açalım ama. Video settings.
Brightness en altta.
En altta mıymış?
Bak 10 numara.
Ah böyle parlak parlak oynayalım.
Güzel işte, böyle parlak sayılmaz. Görüyoruz en azından her yeri.
Bak şimdi şuralardan biri çıkacak. Oo.
Hey, bir dakika,
Ya, yanlışlıkla headshot attım adama.
sen mi attın onu?
Evet. Şöyle yerden silahını alalım bunu.
Oo. Üf.
Şu an bizi döşeyecekler şimdi.
Hadi hadi hadi. Sen atamıyor musun bomba? Millet bomba bomba sallıyor.
Yok, onlara şey lazım. Level. <gasps> Yanımdan <laughs>
Oo.
yanımdan bir şey geçti.
Tank topu muydu o, neydi abi?
Bilmiyorum, bunlar bak, bunlar güzel oynuyor. Bunlar işi bilen tayfa. El bombası attı, kaç.
Kaçın. Hey, kan gövdeyi götürüyordu. Abi ya gir sonunu düşünen.
Ben <laughs> Arkadaşlar adam <laughs> bisikletle atladı ya.
Ana! <laughs> Lan oğlum. <laughs>
Ya şaka mısın abicim sen, bisikletle girdi ya.
Hayır, olayın en güzel yanı bisikletli geçti önden. Sen o bisikletli ne yapıyor diye bakarken arkadan çıkan seni vurdu.
Abi çok iyiydi. Güzel sahneydi, beğendim. Bu oyun eğlenceli arkadaşlar.
Bu sahneyi her yerde göremezsiniz arkadaşlar. Önünüzden her daim savaşın ortasında bir bisikletli geçmez. Abi nasıl bir manyakça bir şeydi. Binebiliyor musun araca?
Binebiliyorsun da bunu kilitlemişler oraya.
Abi savaş nerede dönüyor? Millet har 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 patlatıyor.
Abi işte deponun içinde savaşıyorlar.
Olay şimdi yine şey mi? Hold and deploy modu mu yani?
Aynen.
Depoyu mu şey yapmaya çalışıyor herkes?
Aynen öyle, ben biraz şöyle ekranın içine gireceğim.
Peki şu an siz öndesiniz anladığım kadarıyla. Bak mavi sizin ibre ilerlemiş bayağı.
Evet. Evet.
Herifler giremiyor galiba içeri.
Galiba ya da bilmiyorum.
Ya acık.
Aha.
<laughs> Tipe gel, durmuş orada bekliyor, çömelmiş.
Vallahi sakat ya.
Aha arkadan arkadan yapıştır yapıştır. Yapıştır, çık kuleye.
Can. Aa! Görmedim.
İşte bu.
Nordleben.
Sovyet askeri.
Suka bled idinay kurva davay.
İşte ama sen gel diyor ki bu noktada Almansın, Rus değilsin Erinç.
Olsun, ben ona
Ama sen Ruslara iyi niyetlerini, iyi dileklerini ilettin.
kendi dilinde ona merhabalar dedim ben ona.
Evet.
Bizim diğer video editörü de sağdan sağdan karışıyor. Bas git lan.
Ve ayarını da verdiğine göre tekrar kaldığımız yerden savaşa dönebiliriz.
Evet.
Bak diyor ki sana F5'e bastığın zaman diyor görev listesini diyor görebilirsin diyor.
Ne diyor? Basalım abi.
Bak yanlışlıkla bir görev daha yaptın, kapat.
Evet, bir görevde o F5'e basmakmış.
Bak diyor ki bak bir şeyler daha vermişti, bir şey yap diyor, şunu yap diyor. Bak haritayı kullan diyor, M'ye bas diyor.
Basalım.
M'ye bastığın zaman bak basılı tut, bak haritayı görüyorsun.
Oo harika. Harika, inanılmaz bir haritası var. Şurada biri var.
Çuf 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 yaptı.
Tek.
İlkinde zaten öldürmüştü herifi. Gerisi boşa.
Lan.
Aa!
Güzel hareket.
İşte bu.
Tepeme atladı.
Kafaya atlamak.
Tepeme atladı.
Acı bir süre hayatta bir şey sorabilir miyim ya?
Ha.
Killer nerede görünüyor? Ben sen kaç adam öldürdün, kaç kere öldün görmek istiyorum.
Tamindir.
Bir adam öldürmüş, 3 kere ölmüş. Yok, Capture 1, 4 adam öldürmüş.
Hayır, capture o.
Bir şey oluyor oğlum, kendi kendine değişiyor.
Oynuyor işte değiş. 3 adam öldürmüşüm.
3 kere ölmüş müsün?
3 kere ölmüşüm.
Bir tane de asist mi yapmışsın?
Evet.
Asisttir o da kesin. Devam.
Yoktur asistim.
Abi hadi bırak bırak.
Tamam.
Sen önünü gör bence.
Gel buraya.
Yaralı yaralı vur. Ölme.
Öldü işte ya.
Bin bakayım şuna.
Ha.
Ah, fut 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 fut.
Ha tat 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 tat.
Oo iyi. Yardır.
Git lan. Ha.
İşte bu. Düşmanın üzerine araç süreceğiz.
Ezebiliyoruz mu acaba?
Bence kesin ezilir. Devam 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 devam. Gir içeri, gir içeri. Oo bisiklet.
Lan bin lan. Ha.
<laughs> Adam var Erinç orada, herif var. Solunda da var Erinç.
Roket attı. Ha vurdum.
Bir tane daha var orada.
Dur halledeceğiz ya.
Erinç kulaklarım çınladı.
Evet benim de. Of, headshot'ı gördün mü yalnız?
Aa ya. Şunu da şunu da şunu da al.
Tamam dur, reload yaparken ateş edemiyorum. Headshot'ı gördün değil mi yalnız?
Hayır.
Görmedin mi?
Hayır.
Yani sen.
Nerede düşman nerede? Defansa git diyor. Jamirio diyor. Allah'ını seven defansa gelsin diyor. Koş.
Lan!
Ya.
Reload yaparken vuramadım can.
Abicim senin herif adamı ateş ediyor. Sen herife bakıyorsun senin.
Ya ne bileyim, onlar oradaysa arkamda değildir herhalde de. Dur, deploy yapma. Şuraya deploy olabiliyoruz mu?
Olamıyorsun.
Ya olursa olamıyormuşum.
Olamıyorsun işte. Bak diyor ki sana bir sürü güzel görev veriyor.
Hı.
O görevleri tamamla ki sana bir şeyler vereyim diyor. Zoom on the map diyor. M ile birlikte sağa tıkla diyor.
Tıkladım. Al. Zoom.
Tamam bırak.
Aha, kaybettik.
Oo, depo gitti elden. Koş.
Dur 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 dur.
Şu an adamların şeyi ilerliyor.
Tabancayla oynayacağım, dur.
Abicim tabancayla vuramazsan bunları. Aa şey yapsana, şu istedim şuradan uçsana.
Aa, deneyelim, evet. Hadi.
Savaş oyununda akrobasi. Aa, işte bu.
Beni vurmayın, beni vurmayın.
Hadi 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 yardır yardır yardır. Hadi geliyor içeri.
Gelin.
Bayağı etkili bir giriş yapacaktık ama olmadı. Al tabancanı ya. Of. Yeteneksiz.
Tabancamdayım zaten.
Tüfeğini al o zaman.
Vurdum, öl artık, öl artık.
Ölmedik galiba canım.
Ölmedi. Arkadaşım, tabancayla ateş ediyoruz, roket atıyor ya.
Üf, üf, roket atarla vurdu. Acı hayat.
Tav ediyorlar adamı. Hey, bu roket atarlıyı kim almış oyunu ya?
Ben bu oyunu sevdim ha, eğlenceli.
Bu roket atarlıyı kim almış oyuna ya?
10'a 10 olayı güzel. Oha. <laughs>
<laughs> Abi mükemmel.
Erinç yalnız arkana bindi.
Vallahi bindi arkama, yapacak bir şey yok.
Şunu bir yerden uçur da keyfi yerine gelsin. Hop. Yanlaya yanlaya gidiyordu. Oo, bir çok pis öldü.
Oo, birine çok pis koydu bizim eleman. Türürü.
Hadi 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 arkanda.
Uçi.
Erinç çok yeteneksizsin ya.
Can o kadar kolay değil. Aa!
Oo bak. Vuracağım ensene şimdi. İki adam vurdu, bak gitti bayrak gitti hadi.
Dur, alacağız şimdi bayrağı, dur. Ben şimdi onlara şey veriyorum. Ne veriyorum?
Hiçbir şey vermiyorum bence. Fakir askerisin sen.
Bin lan. Hadi. Gel. Oo, ıslık çalıyor.
Oh.
Oh, oturdu arkaya maşallah.
Düzgün git şuraya çarpmadan. Sol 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 soldan. Ya Erinç. Abi herif sana sövse yeridir yani. Bak ne diyeceğim, şu yukarı çıkıp tırmanabiliyor musun?
Dur, şurada adam vuracağız ya.
Abi vuramıyorsun ki.
Dur, ben az önce...
Kırmızılar bak, Ruslar aldı mekanı.
Bak şimdi dur.
Sen sağa bakarken o kesin solundadır. Bak nasıl biliyorum.
Vurdum.
Secure diyor. Yardır içeri, yardır içeri.
Can aklımızı alacaklar.
Bir şey olmaz. Bu soruya aynen.
O combat movement.
Aha gördüm.
O sizin adam değil mi o?
Değil. Nerede o?
Sizin adam oğlum işte.
Vurdu vurdu. Şurada biri vardı da. Bu bizim adam.
Almanya başarıyla. Erinç bir nişan al ya. Uf, beynini akıttı.
Abi. Kalaba geldiler.
Tam ele geçirdik tekrar derken yine düşman gelip ağzımıza vurdu.
Yok aldık ya Can.
Hayır, alamadım bence.
Bak kaybedeceğiz şimdi. Kaybettik. Ama almıştık az önce.
Onu diyorum sana işte.
Az önce almıştık Can şimdi yani.
Az önce aldığın ayrı konu.
Tamam. Ha yine gitti. Koş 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 koş.
Almanlar olayı çözemedi bence pek. Ruslar girdi içeri.
Ben bizimkilerde iş yok ya.
Tamam sen çok iyi, sizinkinlerde iş yok. Bak herif nerelere tırmanıyor.
Tamam.
Bak yukarıda herif var.
Oğlum ben senden öğrendim bunu.
Hayret bir şeysin abi, atamıyorsun ya.
Oynayamıyorsan takımına bok atacaksın yani.
Hayır, o öyle değil. Oo! Yanlışlıkla vurdu ve öldü.
Vurdum. Sonra yukarıdan vurmuşlar.
Of, onunla biri vurdu.
Evet. Hadi ya. Hadi alırız.
Abi sen yeteneksizsin ama olmaz. O adamları alacaksın önce, çıkacaksın yukarı, yukarıdan herkesi temizleyeceksin.
Can level 1 silahımız var şimdi.
Bir ıslık çal ya, bir ıslık çal ya.
Nasıl çalınıyor bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, ıslık çal.
Ben de bilmiyorum.
Aha, aldınız yanlışlıkla yine.
Aldık. Tamam.
Koş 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 koş.
Aldık, oyun bizde.
Koş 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 koş. Bak ıslık çaldı biri.
Beyler sakin, oyun bizde. Kasın.
Ya Erinç. Oğlum herifin üzerine bir nişan aldıktan sonra ateş et ya, gözünü seveyim.
Olmaz. Allahu Ekber.
Fık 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 fık. Biri yukarıdan atlayıp sana bıçak atar bak, ben sana diyeyim. Evet, çok güzel yerdesin. Oo, tamam orada bak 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 orada. Evet evet, Erinç konsantre olmuş vaziyette ama vuramayacak. Oh yes.
Vurdum. Vurdum.
Gerhard Schulz. Uf.
Derken
Uf uf, fena oldu o. Neydi oyun adı?
Heroes and Generals.
Ama bizde sadece Heroes'lar var değil mi?
Evet biz şu an Heroes ve ne yaptık?
Ne oldu? Almanya başarıyla tamamladı.
Almanya aldı. Ver. 5 yıldız ver. Ver aldık. Close window.
Kapat. Şimdi acı.
Şimdi bir saniye.
Gayet şöyle bir şey oldu.
Kayıt gitti. Bir daha geliyor. Hop. Tamam. Tekrar başladık.
Oyunu tamamladığımız ay.
Dur. Şimdi başladık. Tamam.
Evet, bir oyunu tamamladık.
Hı.
Bakıyoruz şöyle neler yapmışız diye. Scoreboard'a Toplamda 847 DPS yapmışız. 7 kişiyi öldürmüşüz. 2 tane asist yapmışız gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu arada birçok şey kazanmışız. Başarım kazanmışız. Scoreboard'a genel olarak baksana. Experience de aldık baya.
Bakalım abi.
Scoreboard'da takımın dördüncüsü olarak görünüyoruz. Çok çok da kötü sayılmaz.
İyi.
Hani ilk oynayışımıza göre.
İyi.
Gerçi ilk oynayış değil. Daha önce denemiş Erinç bunu.
Evet. Bir
Bu arada Rozet de kazandık bir tane.
Evet. Bu da bir özellik veriyor. %25 daha az ses çıkarıyor.
Ha, bu oyun içerisinde kazandığımız rozetler sayesinde de karakterimizi mi güçlendiriyoruz? Close da abi.
Evet.
Bir şey daha aldık.
Ekstra klip aldık bir tane.
Bas abi. Oo, bir sürü şey veriyor. Ona da bas. Çık abi. Close'la. Close'la. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık el bombamız da var.
Ne yapıyorsun?
İstiyorsak alabiliyoruz.
Evet. Alalım mı?
Almaya gerek yok derken aldım bile.
Aa.
Neyse, çok önemli değil. Artık el bombamız da var. El bombamızı da inventörümüze yerleştirebiliyor muyuz?
Dur hemen bulacağım. Bakıyorum.
Aynen yerleştirebiliyoruz.
Şöyle yerleştirdik.
Oo, tank mayınımız. Oo, bak bizde de şey var. Anti tank bir ama onlar bir şey alamıyoruz galiba.
Alamıyoruz. Level yetmiyor.
Level'ımız yetmiyor.
Burada bir sürü silah var alınabilen de.
Evet, kilitli ama zaten onlar gördüğümüz üzere.
Silah. Yakında şu açılacak.
Şeye bakamıyor muyuz direkt? Hani askeri seç notification'lar var, iki tane ne gelmiş notification.
Ne? O işte Victory'e.
Bak, yeni savaş türü açılmış şu an.
Ha, skirmish açılmış. Bakalım hemen.
Direkt battle deyince geliyor mu abi? Bir iptal et.
Sanırım seçmemize izin vermiyor Can ya. Ben Battle'a basıyorum.
Bir dakika abi. Yanında bir tane menü var bak sol tarafında hemen. Gayet izin veriyor Erinç'in.
Hı, evet bu açılmış. Veriyormuş.
Vurayım mı Erinç'in kafasına arkadaşlar? Vurayım mı?
Ya Can hadi.
Bir aç az da skirmish oynayalım, sonra bitirelim videoyu.
<laughs> Ne oynayalım?
Skirmish.
Tamam.
Bu skirmish mod şeyden beri aklımdadır benim hep ya. Hangi oyunda? Dur.
Command and Conquer mıydı?
Red Alert, Red Alert.
Ha, Red Alert. Onda da var. Onda da var.
Ondan sonra şeyde de vardı.
Hepsinde var.
Red Alert'tan önce bu Blizzard'ın strateji oyunu vardı.
Ha. MOBA tarzı olan.
Hayır, hayır. Dümdüz strateji.
StarCraft.
StarCraft, evet.
Ha, tamam.
StarCraft'ta vardı asıl. Skirmish moda girerdik.
Hı.
Orada düşmanlarla kapışırdık. Ama dediğin gibi Command and Conquer Generals veya Red Alert serisinde de o Skirmish mod vardı.
Düş. Evet vardı.
Bu arada sen arattın mı oyunu?
Searching for Battle diyor ama.
O zaman bekliyoruz.
Şöyle bakalım.
İyi öyle işte. Burada hani
55 kişi bekliyormuş şu an, arıyormuş. Dünya yakınlarımız ama evet. Dünya çapında da 249 kişi oyun arıyormuş şu anda. Hani gördüğüm kadarıyla oyunun hani en azından şu oynadığımız saatlerde çok geniş bir oyuncu kitlesi yok halihazırda bekleyen, oyun aratan. Tabii oyun içinde olan oyuncuları da düşünmek lazım bu noktada. Ama keyifli oyun, eğlenceli oyun.
evet.
Erinç biraz daha yetenekli olsa daha çok keyif alabiliriz bence.
Hayır, asıl ben böyle oynadığım için keyif alıyorsun şu an.
Hiç öyle bir durum söz konusu değil bence.
Yani böyle vursam herkesi böyle tak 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 geçse bitse oyun ne zevk olacaktı. Böyle eğleniyoruz. Bisikletli giriyor. Kafama biri atlıyor falan.
Güzel şeyler. Vazgeçtim, aratma. Sikerim işi yapmayalım. Oyunu gördük zaten yeterince.
Evet yeter.
Oyun yeterince gördük.
Zaten kayıt kapanıyor oyuna girerken.
Ne var ne yok. Ne var ne yok gördük az çok arkadaşlar. Oyunumuz Heroes and Generals'dı. Steam üzerinden ücretsiz olarak indirerek arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
İndirebilirler.
10'a 10 bu savaşlarda yerinizi alabilirsiniz. Hani şey modunuz varsa, hani bizde oluyor yer yer. Oyunlar genelde böyle 5'e 5 falan oluyor ya, hep böyle online oyunlar.
Hı hı.
5'e 5 olduğu için böyle 6. 7. 8. arkadaşlarımız <laughs> bazen dışarıda kalıyor.
Aynen öyle.
O durumdan kurtulmak için böyle 10 arkadaşınızla birlikte 10-10 kapışmalara Heroes and Generals'da girebilirsiniz.
Abi düşünsene. 10'a 10 arkadaşları topluyor.
Hı.
Böyle LAN'dan ya da bunlar gerçi şeyden de oynanıyordur. Parti sistemi vardır.
Yani gerek yok, aynen.
Çok eğlenceli olur bence.
Keyifli olur. Şöyle bir oyuna bakınca oyunun grafikleri yeterli. Sesler güzel.
Yani ben çok memnun kalmadım bu oyundan ya.
Ortam da fena değil. Şöyle 10 üzerinden ben buna bir 6.5-7 verdim.
Çok verme. Ben de 6 verdim hadi.
6.5-7 benden, 6 Erinç'ten arkadaşlar. Denemek isteyenler dediğimiz gibi açıklama kısmında yer alan bağlantı yardımıyla Steam üzerinden Heroes and Generals'ı indirerek oynamaya başlayabilir.
Evet orası öyle da.
Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar,
Like atmayı unutmuyorsunuz.
sormak istediğiniz her türlü sorunuz ve yeni ücretsiz Steam oyunu önerileriniz için
Yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz.
ve son olarak kanalımıza abone olarak
Yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.